Siz misiniz Koç burcu?
Evet.
Koç burcu.
Ya ben biraz sinirli ve gergin.
Hı. O zaman amatist alman gerekiyor. Yani amatist hem bak şöyle ham hali var. İstiyorsan şöyle odanda kullanabiliyorsun. Elinde tespih gibi şu küçük taşlar var ya.
Hepsi mi ametist bunların?
Ya hayır, morlar. Bak morlar var tam önünde.
Mor. Şurada mı? Şunlar.
Aha, evet onlar.
Şu.
Şöyle şu ham halini alabilirsin. Böyle alabilirsin. Hani ben takı olarak kullanamıyorum diyorsan onu mesela streslisin ya, onu eline al şu küçüğü.
Şu değil mi?
Evet.
Elinde oyna.
Aynen, televizyon izlerken ya dışarı çıktın elinin cebindeyken onu ben alayım oğlum. Ya da bu strese iyi gelen hematit taşı vardır bak.
Hematit.
Bu sinir, stres ve gerginliği alan, uykusuzluğa iyi gelen, tansiyona iyi gelen bir taş.
Ben bileklik falan tak ama bunu elimde tutarım böyle.
İşte evet, onları o şekil kullanabilirsin.
Cebimde falan. Ametist.
Onu arındıracaksın. Şimdi bak herkes elliyor ya.
Ametist değil mi?
Amatist, evet.
Ametist. Bu ne kadar?
Bakayım ona. O kırk olan.
Daha böyle simetrik olanı varsa onu alayım.
Sen bak orada. Hepsi oradakiler. Şurada da var ama.
Şu şundan mıydı?
Aha.
Bu da çok güzel.
O yok. O şey opal. O odaklanma taşı. Öbürü selenit olanlar daha farklı. O da opal. Mesela o dikkat dağınıklığına iyi geliyor.
Şunlardan bunu alayım ya. Koç yazığı var mı?
Tamam. Ama o yüzün altında çekemiyorum onu.
Yani o zaman bir tane daha alalım. Bu da çok şey duruyor, hoş duruyor.
Mesela şöyle yapabilirsin. O kırk kırk seksen olursa.
Üç tane alayım.
Tamam öyle yap. Sen şimdi onun yanına, sen Koç burcusun ya, bir de pembe kuars al bak. Çünkü etki ikiye katlanıyor. Orada pembeler var bak oğlum şurada tam.
Pembe kuars hangisi?
Heh, onlar onlar.
Şunlar, şunlar.
Evet o pembeler.
Hmm.
O amatistle ikisini öneririm birlikte kullanılsın diye. Etki yapmıyor. Kötü etki yapmıyor. Çünkü her taş bir arada kullanılmaz.
Ya şu, şunu, şunun gibi taş olsa ne önemi var diyeceksin bana.
Nasıl?
Şunun gibi böyle biraz simetrik olsa çok güzel olacak.
Orada var.
Eğer şun...
Şuna bak. Mor, mor mu öyle olsun diyorsun?
Evet.
He.
Biraz zor gibi.
Mor. Orada öyle mor. Bunlar hep amatist ama sen böyle biraz düzgün istiyorsun.
Aynen bir şeyim ben biraz.
Evet.
Vallahi bakacağız ama.
Ben biraz şey davranıyorum. İnce, ince, incelecekler gibi.
Ama hayat öyle kısa kireç öyle davranmıyor.
Bu nedir?
O havlit, o öfke kontrolü sağlayan bir taştır. Amatistler de sanki hepsi sözleşmiş gibi şekilsiz <laughs> olmuş. Bak yok, bu da yıldız taşı.
Akik, ametist, kuvars.
Evet. Ha, şu sanki daha mı iyi? Biraz daha şekilli. Bir de onların böyleleri var.
Onları cebimde poşetim.
Taşıyamazsın, evet.
Bence şu güzel gibi duruyor ya.
E, o güzel. Evet.
Ametist, kuvars, akik.
Pembe kuars, e, akik.
Şunlar pembeler.
Bak bu da amatist şey, pembe kuars. Ben sana onları göstereyim. Bak şu daha düzgün sanki. Gördün mü?
Evet.
O daha bir düzgün. Ama zaten amatist çok az kalmış. En çok satılan taş olduğu için.
Bir tane daha alayım.
O al.
Hangisini öneriyorsun?
Şimdi sen ne al?
Öfke, sinir, öfke patlaması, sinir.
Sinir için şunu alsana. Havliti al. Havlit öfke kontrolü sağlayan bir taş. Bak hangini istersen.
Bence çok güzel.
O güzel, evet. Tamam. Şimdi şey yapalım. Kart alacağım değil mi?
Evet.
kırk kırk.
Ametist, akik, kuvars, şu
Şimdi e, beyaz olan havlit deniyor.
havlit.
E, öfke kontrolü sağlıyor. Akik şifa taşıdır. Yani genel anlamda ama çok özelliği var. O da strese iyi gelir. Amatist kötü enerjini alır. O negatifliği alır. Sakinlik verir. Pembe kuars da insana böyle mutluluk, huzur ve sevgi taşıdır.
Bunlar da doğal taş değil mi?
Tabii tesbih kullanıyorsan onlar da doğal taş. Mesela tesbihte hematiti sana tavsiye ederim.
Test.
Bak parlak var ya şu.
Şurada.
O, şu tam ortada oğlum.
Şu.
Heh, onları tavsiye ederim. O çok iyi geliyor yani stres ve e, kaygıyı azaltan bir taştır. O kedi gözü. Yani alırsan mesela onları da tavsiye ederim sana.
Bu e, gümüş mü altı?
Birisi arpa, yok gümüş değil.
Gümüş değil mi? Değil mi?
Gümüş çok pahalı oluyor ama çok kaliteli bir ürün.
Bunlar yeterli gibi ya.
Tamam. Sen onları bir dene.
Zaten doğaçlama gelişti her şey.
Şöyle. Gayet, evet, gayet güzel oldu. Her zaman bekleriz.
Tabii.
Ha, şimdi onları ne yap biliyor musun? Eve gittiğin zaman suyun altında tut taşları. Arındır. Ondan sonra sen her birini eline al ve niyet et.
Şöyle hepsini bir cebimde tutsam olur değil mi?
Şu anda olur. Hatta sana böyle poşet de vereyim.
Bence hiç vermeyin, eli cebime koyarım. Bu şekil.
Ha tamam. Ama yıka. Çünkü herkes elliyor ya onu. Farklı enerjiler.
Enerji geçmiş, doğru söylüyorsun.
O senin taşın olduktan sonra onlara bir olumlama yap. Niyetlerini, isteklerini taşla birlikte kullan. Şifa olsun inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sağ ol oğlum. Güle güle kullan. Evet arkadaşlar, bayağı bir soğudu hava. Ben de toparlanıyordum. Tam toparlanırken müşteri geldi. Ona da taş verdik. Dört tane taş aldı. Biri sinir taşı, biri strese iyi gelen taş, biri öfke kontrolü. Ee, hangisi? Bir tane de akik vardı. Akik de nazara iyi geliyor. O da şifa taşıdır. Ee, biraz sıkıntılı, stresli bir müşteriydi. Taşlar inşallah ona da şifa yapar. Şimdi toplanıp biz de eve gidelim. Bir iki arkadaş kaldık burada. Onlar da hazırlandılar. Ben de hazırlanıyorum. Eve gidelim. Daha sonra tekrardan görüşmek üzere. Bugün de böyle kapadık. Abone olan izleyicilerime çok teşekkür edelim. Desteklerinizi esirgemeyin. Yorum yapıp beğeni yaparsanız inanın hepsini tek tek okuyorum. Çok mutlu oluyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.